Arkadaşlar merhaba. Şu an serverımızın disklerinden bir tanesi arızalandı. Storage'de şimdi bir tane disk değişim işlemi gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi şu an kırmızı ışık yanıyor. Bunu şimdi birlikte bir değiştirme işlemi gerçekleştirelim. Değiştirme işlemi nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu an şurada gördüğünüz gibi şu şekilde basıyoruz. Diski şöyle alıyoruz. Çıkartıyoruz. Konsoldan vesaire arkadaşlar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi HP tarafından yeni gönderilen diski arkadaşlar şu şekilde tırnağını kaldırıyoruz basarak. Daha sonra diski şu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Ve şöyle arkadaşlar şuradaki tırnağı basarak oturtuyoruz. Daha sonra arayüzden konsoldan gerekli tanımlamasını gerçekleştireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi yeşil yandı. Kırmızı yandı durdu. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.